Bırak fermanı. Burada bir tane canlı bırakmam Korkut. Benim olanı sana bırakmam.
Altay ve muhafızlar Albay Nazım'ı bulmak için uğraşacaklar. Bu artık vatan savunması. Muhafızlardan oluşan yeni bir ekip kuruluyor.
Ejder izbe bir mekana geldi. Başkanın birinden bahsediyorlar. Onu bulmuşlar.
Ne durumdasın Altay?
Hayatımda hiçbir şeyi bu kadar çok istemedim.
Kraliçe Albay Nazım'ı bulmuş olabilir.
Evin birçok odasında dinlenme faaliyeti göstermeyi planlıyoruz. Nazlı bir organizasyon planladı bile başkanım.
Bu adamı nasıl bu kadar kolay verirsin sen?
Abi hiçbir şey boşuna değildi.
Yarın için önemli bir toplantı ayarladı.
Kurt Bey'den sahaya. Hedef kişinin yerini tespit ettik. Göreviniz o konuşmayı buraya aktarmak.
Altay ve muhafızlar Albay Nazım'ı bulmak için uğraşacaklar. Bu artık vatan savunması.
Altay beni duyuyor musun? Cevap ver. Altay! O kapıyı açma lütfen.
Yazılır kanla ama yükselir sancağımız gururla şanla.